Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah 10.30'da Klas FX'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, CFD ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas FX'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas FX Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. Haftalardır beklenen operasyon dün gece yarısı itibariyle gerçekleşmeye başladı. Akabinde de zaten Batı tarafından ve Rusya tarafından sert açıklamalar gelmeye devam ediyor. Umarız kısa zamanda, ummaktan dua etmekten başka çaremiz yok. Kısa zamanda sonuçlanır. Fakat özellikle altın, enerji grubundaki reaksiyon geceden bu yana kadar Avrupa grubunda enerjilerde %25'lik bir artış söz konusu. Petrol tarafı fazlasıyla hareketli olacak. Hisseler ve riskli varlıklardan kaçışlar tabii ki etkili olacak. İlk etapta değerli metal gruplarıyla başlamadan önce biraz daha CDS'lerle Türkiye tarafının ve Ukrayna ve Rusya tarafıyla başlayalım. Özellikle Ukrayna tarafının 2 hafta öncesinde, 1,5 hafta öncesinde binlere dayandığında CDS'lerin Batı tarafının resmi olarak finansal anlamda savaş fiyatlaması yapmaya başladığını söylemiştik. Kırım ilhakında 2014 sürecinde Rusya CDS'leri de yaklaşık 600 puana yaklaşmıştı. Keza şimdilik 400 küsurları aştığını görüyoruz. O yüzden hareketlilik en azından CDS'ler tarafında fazlasıyla görülüyor. Türkiye'de keza petrol tarafından veya diğer taraflardan maalesef ki nasibini alacak. Enflasyon zaten sadece bu tarafta da değil, diğer ülkelerde patlak vermiş durumda. O yüzden gelişmekte olan ülkeler para birimlerinde son bir aylık sürece bakacak bile olursak Türkiye'nin bir miktar Rus rublesiyle birlikte fazlasıyla etkilendiğini, kritik seviyeleri kırdığımızı görüyoruz. İlk etapta bir altın tarafıyla başlayalım.
Altın tarafı 1900 dün itibariyle 1887'leri test edebiliriz. Üzerinde kalıcılık devam ettiği sürece ki 1889'dan döndük. 1904-1912 seviyeleri önemli. Bu seviyelerin üzerinde kalıcılık muhtemelen ilk etapta 1940'lı seviyelerde ara dirençlerimiz var. Aşılması bizleri 1974'e kadar getirebilir diye söylüyorduk. Gece yarısı ani operasyonla birlikte bu seviyeler görüldü. Operasyonla ilgili zaten fazlasıyla haber olduğu için bu askeri konuları kısa geçmeye çalışacağım. Büyük ihtimalle devam edecektir. Batı ilk etapta ABD'nin söylediği bir söz çok önemli. Dışişleri sözcülerinden John Psaki'nin açıklaması vardı. Kesinlikle askeri anlamda bir operasyonel bir duruma geçmeyeceğiz, aksiyona geçmeyeceğiz diye. Batı'dan bu bekleniyordu zaten. Çok normal. Bunu birkaç son 10-15 senede Rusya'nın işgal ettiği bölgelerde fazlasıyla yaptı. Ayrıyeten bize de yaptı. Suriye bölgesinde Türkleri fazlasıyla NATO ülkesiyle birlikte Rusya'ya aksiyon düzenlediğimiz zamanlarda göz göre göre Rusya bizim o tarafta Suriye tarafında askeri operasyonlarla karşılık verdi. Aynı şekilde terör örgütlerine, YPG'ye binlerce tonluk, binlerce uçaklık veya kamyonluk, tırlık askeri yardım yaptı. Bizi onların önüne atmıştı. Şimdi daha da fazlasını en azından Ukrayna'ya bu kadar yardım etmeden Ukrayna'yı da tekrar şey tabiriyle söyleyecek olursak Rusya'nın önüne attı. Ateşe attığını söyleyebiliriz. O yüzden ciddi yükselişlerin bir miktar kar satışlarıyla birlikte en azından 1940'lı seviyeler, 38 kanalı bu seviyelerde ara bölgelerimiz, pivot bölgelerimiz aşağısına taşınırsak sert yükselişlerle birlikte sert düşüşler de görebiliriz. Fakat yönümüz muhtemelen son pandemi önceki zamanları da alacak olursak şimdilik bu seviyelerin fazlasıyla test edilip ons altında artık pandemi öncesinde gördüğümüz rekorların tekrar yenilerini görme olasılığımız söz konusu. Pandemi zamanına bakacak olursak en yüksek seviyelerimiz zaten 2070 seviyelerine kadar yaklaşmıştık. Şimdilik 1974, 2037 ve 2075 dolar seviyelerine doğru ataklar ön planda olabilir. Fakat dediğim gibi bu kadar sert yükselişlerin piyasada volatil anlamda çok ciddi bir şekilde zarar görmemek adına biraz daha sakin zamanları veya bir miktarda ortalığı sakinleştirecek adımları görmek lazım. Donbas bölgesi değil, maalesef ki Belarus'la birlikte Belarus da Rusya yanlısı olarak sınırdan en azından atışlar yaparak savaşa katıldığını ilan etti. Bekleyip görmekte fayda var. Fiyatlamalar devam eder, geri çekilmeler olsa da şimdilik değerli metaller tarihi lakabıyla diyelim, tabiri caizse güvenli liman olarak riskli varlıklardan en fazla sıyrılacak olan, özellikle altın tarafı fazlasıyla pozitif kalacak olan enstrümanlarımızdan biri diye söyleyelim. Gümüş tarafına bakalım. Gümüş tarafında haftalar, aylardır, hatta geçen sene de bunu bahsediyorduk. 27 seviyelerinin üzerinde tutunmalar devam eder ise yaklaşık 30-32 dolar seviyelerinde görülme olasılığı çok çok yüksek diyorduk. Şimdilik 23.55 pivot bölgesi önemliydi. Eğer ki OBO tamamlansaydı 22'lere kadar geri çekilme görebilirdik. Fakat 23.15 55'in üstü bizleri 25.45'lere kadar getirebilir diye birkaç yayında bahsettim. Önü açık, en azından önemli seviyeler 200 günlük üzerinde tutunmaya devam ettikçe bir miktar kar satışları dediğim gibi tabii ki gelebilir volatilite anlamında. Fakat gümüşte de aylar sonra yaklaşık geçen senenin yaz aylarından itibaren en yüksek seviyelerine 27.10 seviyesine doğru bir miktar pozitiflik devam edebilir. Tabii ki umarız 3. Dünya Savaşı'na dönüşmez. Böyle bir temenniyle de devam edelim. O yüzden volatilite anlamında güvenli liman talebi değerli metalleri ön plana çıkarabilir. Yen, frank enstrümanlarını da unutmamakta fayda var. Buradan diğer endeks gruplarına biraz bakalım. Özellikle S&P'yi geçenlerde endeksler yaklaşık 3-4 gün içerisinde tutunurken 4200-300 seviyelerinin üzerinde tutmaya çalıştılar. Hatta diğer Avrupa endeksleri Nasdaq ve Dow Jones'u da sayabiliriz. Negatif iken S&P ile birlikte biraz daha yön arayışını pozitifliğe çevirmeye çalıştılar fakat yetmedi. Tedarik sıkıntıları yaşanacak. Dediğim gibi bir geceden bu yana Avrupa'daki enerji tarafında %25'lik, doğalgaz tarafında %25'lik bir çıkış söz konusu. Dünkü yayında da bahsettim. Doğalgaz muhtemelen bu sıkıntıların olması durumunda Medvedev zaten bürokrasiye çok uymasa da biraz daha sokak yorumlarıyla, sokak ağzı yorumlarıyla 2-3 gün öncesinde artık o çağın kapandığını, ucuza doğalgaz alabilme çağının kapandığını, Avrupa doğalgaz istiyorsa işte metreküpünü şu kadar şu kadar paradan almak zorunda diye çok sert bir açıklama yapmıştı. O yüzden bu tedarik sıkıntıları muhtemelen bir miktar daha endeks gruplarını etkileyecektir. Aylar sonra, bir küsur yıl sonra varlık balonunu, ABD'nin geçen sene şişirmeye başladığı hisseleri, varlık balonunu savaş nedeniyle, işgal nedeniyle patladığını görüyoruz. Özellikle S&P tarafı 4100 seviyelerine yakın seyrediyoruz. Geri çekilmeler muhtemelen ağır basmaya devam edecek diye söyleyelim. Endekslerde riskli varlıklardan kaçış süreci 4100 pivot bölgesi desteği kırılırsa muhtemelen gözünü 4000 seviyelerinin aşağısında açabilir. Uzun yıllar sonra, uzun aylar sonra 3860 desteğine doğru yolculuğu sürebilir. Keza Nasdaq tarafı hem kripto varlıklardan hem de teknoloji biraz daha hissedilir durumda.
etkilenmeye devam edecektir Dow Jones'a nazaran. Bir miktar daha 13.305 desteği önemliydi. Bu seviyeleri kırdık. Kalıcılık fazlasıyla devam ediyor. Aylar sonra muhtemelen 13.000 seviyelerinin aşağısı 12.330'lara kadar bu destekleri test etmek isteyebilir. Buradan petrol tarafına şimdi geleceğim Antonio Bey. Petrol tarafına bakalım. Özellikle Brent tarafı fazlasıyla dayandı. Sonrasında da aynı şekilde ham petrolün de peş sıra 100 seviyelerine yaklaştığını görüyoruz. 100 seviyeleri zaten haftalardır, aylardır biz de en azından geçen haftalarda birkaç hafta öncesinde 93 seviyelerine geldikten sonra işte İran haberlerini biraz daha piyasaya sürdüler. Dün itibariyle de İran haberleri vardı. Keza ham petrol stoklarında ABD'nin biraz daha işte stoklarını koruduğunu, yükselttiğini ve İran haberlerinin pozitif yankılanabileceğini söylediler. Birkaç dolar daha düşürmeye çalıştılar. Fakat artık o düşüşlerin kısıtlı kaldığını, fazlasıyla kısıtlı kalabileceğini yaklaşık birkaç ay öncesinde söylemiştim zaten. Özellikle UBS ya da Credit Suisse'den gelmiş olması lazım tarihi beklentilerin nerelere olabileceğini. 115'li rakamlarda Brent tarafını beklediklerini söylüyorlardı. Savaş haberi dediğim gibi bunu sağlayan etkenlerden, ana etkenlerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Sadece buraya da bakmamak lazım. Omikron varyantından sonra yeni bir varyant çıkarmadılar. Birkaç hafta öncesinde bir kehanet atmıştım. Muhtemelen Omikron'dan sonra Yunan alfabesindeki bir sonraki harf neyse onun adı altında bir varyant çıkarmaları en azından petrolün ateşini söndürmek için ana etkenlerden biri olabilir diye söylemiştim. Dünyada açılmalar devam ediyor. Avrupa, Avustralya kıtası açıldı. ABD'de çoğu eyalet açıldı. Tabii ki talepler fazlasıyla toparlanma gösteriyor. Savaşı da üstüne koyacak olursak Rusya'nın işgalini, daha doğrusu tam anlamıyla bu tabiri kullansak doğru olur. Rusya'nın işgalini de koyacak olursak o tarihi seviyelere doğru yükseliş devam ediyor. 98'leri açtık. Yükselişler büyük ihtimalle kar satışları dediğim gibi en azından regresyon kanallarımıza doğru bir miktar geri çekilme 97.41 desteğine doğru olabilir. Volatilite anlamında çok ciddi bir şekilde sert düşüşler de yaşayabiliriz. Bunu da göz ardı etmemekte fayda var. İlla ki kar satışları ile birlikte regresyon kanalımıza girebiliriz. Fakat önümüzdeki süreçte 101.08, 101.10 bölgelerine doğru bu kanala doğru ham petrol tarafında, Brent tarafında da 102.79 dirençlerine doğru ataklar ön planda olabilir.
Kripto tarafına geçmeden önce Netcast tarafına bir bakalım. Netcast tarafı özellikle %61.8'lik en azından Fibonacci seviyelerimizin üzerine taşındık ve en azından şimdilik 4.94 direnci ne yaklaşık sabah saatleri itibariyle bu saatleri itibariyle yakınız. Bu direnci aşmamız durumunda muhtemelen bir sonraki durağımız geçen bir ay önceki gördüğümüz regresyon kanalında da bu seviyelerden tam anlamıyla dönmüştü. 5.55'lere doğru Netcast tarafında yükselişler ön planda olabilir. Hatta tekrar bir 5'li seviyelere yakın düşüş serüveni devam ederken en azından ekonomik anlamda büyük ekonomilerin toparlanması, Avrupa'nın toparlanması, Rusya krizleri tabii ki birkaç hafta öncesinden de vardı. Hatta 2 aydır neredeyse oraya askeri yığınak yapıyor ve Batı menşeli her haber kaynağı işte fazlasıyla her gün 7/24 bu haberleri pompaladılar zaten. O 6 seviyelerinin üzerine muhtemelen taşınabiliriz diye bir yorumda bulunmuştuk. Muhtemelen o seviyeleri görme ihtimalimiz, hatta o petrolde nasıl doğalgazda 6 seviyelerini söylerken petrolde 100 seviyelerine yaklaşacak diye birkaç önce belirttiğimiz gibi bu seviyeleri test etmemiz olası. Şimdilik 4.94 direncini takip etmemizde fayda var. Büyük ihtimalle 4.94-4.80 kanalı bu kademelerde bir miktar daha kar satışlarıyla birlikte geri çekilmeler de olabilir. Fakat bu kanalın üzerinde aşılmalar devam ettiği sürece kısa vadede 5.45 direncine doğru en azından bu seviyeleri test etmek isteyebilir. Orta uzun vadede dediğim gibi tekrar haberlerle birlikte desteklenmesi lazım. En azından teknik göstergeler bizlere üst regresyon kanalını da artık 5.45'leri de aşacak olursak 6'ların üzerine, hatta geçen 6.13'lük rekorların üzerine çok fazla çıkabileceğimizi en azından bu savaşla birlikte söylüyor. Kriptolara bir bakalım. Ahmet Bey, Banu Hanım siz sormuşsunuz. Dün söylemiştim aynı şekilde. Muhtemelen, hatta Ahmet Bey siz sormuştunuz 2-3 gün önce 36'lardayken biraz daha haberler yumuşamıştı. Beklentiler kadar sert bir yaptırım açıklamaları gelmedi Joe Biden tarafından. Piyasalar çok daha fazla bekliyordu. En azından askeri anlamda bir operasyon veya destek olacak mı ABD ve öncülüğünde ve NATO tarafından? Uzaktan bağırdıklarını söyleyebiliriz. Hem Almanya'nın hem Fransa'nın hem İngiltere'nin işte bankalara, onun haricinde Rus elitlerine veya dışarıda bulunan varlıklarına, ki varlıklara adım atmada çok fazla varlıklara en azından kaba tabiriyle çökmede de diyebileceğimiz Afganistan'ın çoğu varlığını çöküldü ABD'deki banka varlıklarına, hatta o savaşta savaşan askerlere ve ailelere verildiğini Haberleri çıkmıştı geçen ay itibariyle. Aynı süreçler tekrar yaşanabilir. Hatta buradaki Katar süreci bile çok önemli. Katarlıların ek bir bilgi olarak geçelim, parantez açalım, Türkiye ile bağlantılı. Batı'ya tabii ki çok büyük yatırımları var. Fakat Türkiye'ye bu kadar yatırım yapmalarının ana sebeplerinden biri tam olarak buraya dayanıyor. Çünkü Batı tarafında evlerine, işte barklarına, arabalarına, bankadaki paralarına iyi kötü el konulabileceklerini bildikleri için Türkiye'yi tercih etmelerinin hem emlak anlamında hem diğer yatırımlar anlamında Arapların neden tercih ettiğini en azından bu yaptırım haberiyle birlikte ek bir bilgi olarak sunalım. Türkiye Batı gibi olmaz. Batı bizim bankalarımıza, evlerimize çökse de Türkiye tarafında bir şekilde kurtarırız düşünceleri var. O yüzden bu ekonomik yaptırımlar askeri anlamda eğer ki atamaz ise tarihe Rusya karşısında geri adım attığı imajı ile düşecek Batı'nın. Rusya dediğim gibi sadece NATO'yu saymıyorum. NATO'nun belki toplam anlamda 1-2 trilyonluk askeri harcırahı var. Rusya bunu 50-60 milyar dolarla, 100 milyar dolarla koskoca Batı'ya, dünyaya kafa tutarak şu an başarıyor. O yüzden bu başarı tarih sayfalarına da geçer. Batı'da askeri anlamda eğer ki müdahaleye kalkışmazsa tarih sayfalarında da her ne kadar karlı da çıksalar şimdilik kara bir leke olarak düşmeye devam eder. O yüzden riskli varlıklar muhtemelen bizleri haftalar öncesinde belirttiğim 29.000 24.100 kanalına doğru getirmeye devam edebilir. Şimdilik Fibonacci'de 23.6'nın aşağısındayız. Bu seviyelere doğru geri çekilmeler, 33.000'lere doğru geri çekilmeler ön planda olabilir. Dediğim gibi karakteristik bir özelliği vardı özellikle Bitcoin'in. İğne attığı yere 3-4 hafta yaklaşık bir küsur ay ortalamasında geri dönme huyu var diye söylemiştik. Bunu en azından grafikte de görebileceğiniz üzere bir sene bile olsa yaklaşık 7-8 defa yaptı. İğne attığı her yere döndü. Bu sefer o iğne regresyon kanalıyla birlikte muhtemelen 29-24 bin aralığına, 27.100 seviyelerine doğru geri çekilme potansiyeli olabilir. Aynı şekilde Ethereum'da benzer yorumları yapacağım için direkt seviyelerle birlikte devam edelim. 2300'lü seviyeler, 2310 desteği önemliydi. Bu seviyelere doğru şimdilik çekilmeler devam ediyor. Tepki alımları olabilir. En azından regresyonun üzerine taşınmak için 2310 şimdilik destek kırılırsa geri çekilmeler ağır basar. Fakat tekrar o pivotun üstüne aşılmalar devam edecek olursa bir miktar 2400 2600'lü seviyelere doğru en azından %38.2'lik regresyon kanalından sonra Fibonacci seviyesine doğru yaklaşabilir. Fakat yönümüz aşağı 1980'lere doğru kar satışları, pardon geri çekilmeler diye söyleyelim. Geri çekilmeler ağır basıyor şimdilik kripto paralarda da. Türk lirasına gelelim. Türk lirası Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları söz konusu. En azından acil bir şekilde eylem planlarını açıkladılar. Rusya tarafını kınadığını ve toprak bütünlüğüyle birlikte Ukrayna tarafına desteklerini bildirdiler. Tabii ki bu kadar enerji maliyetlerinin, diğer endüstriyel emtiaların, işte bakırın, nikelin, alüminyumun, diğer navlun ücretleri son zamanlarda tekrar düşüşten sonra yukarı ivmelendiğini söylemiştim. Bunların hepsi geri dönüşü olacak tabii ki. Enflasyonist baskı 13.93 direncini bizlere açtırdı. Haftalar öncesinde bu seviyelere yaklaşırsak ve aşarsak 14.24, 14.43 kanalından bahsetmiştim. Bu seviyeler önemli. Bu kanal aralığında şimdilik tutunmak isteyebilir. Hatta ve hatta büyük ihtimalle bu kadar en azından petrolü doğalgaza bakın sadece. Başka dediğim gibi endüstriyel emtialar, tarım emtiyası zaten fazlasıyla önemli. Hatta 1,5 hafta önce herkesin un almasıyla, unları stoklamasıyla ilgili yorumlar yapmıştım. Stokların dünyada ABD stoklarını zaten 2-3 yıldır fazlasıyla doldurmaya çalışıyor. Keza Çin ve Hindistan tarafı, Rusya tarafı da bunu yapmaya çalışıyordu. O yüzden Türk lirasında ana öğünümüz ekmek olduğu için bizleri fazlasıyla etkileyebilir. Ki dünkü yayında da bahsettim, %30'a yakın bir Rusya ve Ukrayna turist ağırlığı var bize gelen toplam turistlerde. A'dan Z'ye bu etkenler Türk lirasını baskılayabilir. O yüzden önümüzdeki faiz kararının açıklanacağı zaman piyasaların beklediğinin aksine ve işte Sayın Cumhurbaşkanı ve ekibinin, Sayın Nebati'nin de dediğinin aksine indirimler değil, muhtemelen bu yangına biraz daha en azından çıra atmamak, odun atmamak adına faiz artırımlarına bile gidilebilir. Veya ekstra işte Katar veya Suudlarla arayı düzeltmeye çalışıyoruz. İsrail'le pozitif haberler gelmeye çalışıyor. Komşularla biraz daha ilişkiler düzelir, ekstra bir swap anlaşması da gelirse 14 en azından 24.43 kanalı, sonrasında 14.60'lı dirençler de söz konusu. Bu kanalda biraz daha tutunma olabilir. Olmaz ise biraz daha enflasyonist baskı ve dünyadaki bu kadar sıkıntı tabii ki her ülkeye vuracağı gibi tam da biz de o ateşin dibindeyiz zaten, hem Karadeniz hem de diğer jeopolitik konumdaki risklerle birlikte. O yüzden bekleyip görmekte fayda var. Şimdilik 14, 22, 40, 24, 43 ve 60 kanallarını takip etmekte, kademelerini takip etmekte fayda var. Muharrem Bey, USDK yazmışsınız, anlayamadım. Düzeltip yazarsanız ben de cevaplamaya gayret göstereyim.
Danimarka kronu.
Buradan Euro tarafına bir bakalım. Hatta Euro tarafından önce Yen tarafına bir bakalım. Yen tabii ki yayın başında da bahsettiğim gibi dünyada biraz daha güvenli liman talebi değerli metallerin yanı sıra enstrümanlarda frank ve yen tarafında olabilir. Dolar fazlasıyla güçlenmeye başladı zaten. Küresel anlamda rezerv para birimi olduğu için. Hatta bu rezerv para birimi olmasından dolayı zaten Çin hem ekonomik anlamda, Rusya'da askeri anlamda düğmeye bastı. Gelişen ekonomisini Çin askeri anlamda da desteklediği için, uçak gemileri bile yaptığı için, nükleeri de olduğu için Rusya ile birlikte en azından bu gücü kırmaya çalışıyor ki dijital anlamda da bu gücü kırmaya çalışıyor ki çoğu kripto tarafının da o taraftan, o yeniliklerden başladığını unutmamakta fayda var. Dün bahsettiğim üzere Batı tarafı 2030 yılında Hindistan'ı 3. büyük ekonomi olarak beklediklerini söylediler. Tabii ki o tarafı bastırmak zorundalar. Fakat nasıl ki 30-40 yıllık tohumların meyvelerini Hindistan tarafı koloni olduktan sonra dil avantajıyla birlikte Batıları desteklediğini biliyorsak, bu yapay zeka anlamında ve teknoloji anlamında Hindistan o meyveleri alıyor. Çin'de yaklaşık Mao'dan sonraki Deng Xiaoping zamanından sonra ektiği meyveleri özellikle yapay zeka alanında, yüksek teknoloji alanında alıyor. Almaya da başladı, almaya devam edecek. İç pazarda birçok üniversite, hatta alt seviyede lise, ilkokul dahil özel anlamda bu okulları açıyorlar. Bunların meyvesini önümüzdeki 2030 yılında göreceğiz zaten. O yüzden dünyada rezerv para birimi doları Çin'in hem ekonomik hem askeri, Rusya'da askeri anlamda çıkarmaya, ekarte etmeye çalışıyor. Güç savaşları tabii ki para savaşı. Bu para savaşının yanında mazlumlara olan oluyor. Irak, Suriye, Afgan, Yemen, Suudilerin Yemen'i göz göre göre vurmasını, Katar'ın da Batı'nın ABD ve İngiltere tarafından korunduğunu görüyoruz. Sadece Müslüman coğrafyalar diye ekstra bir söyleme gerek yok. Mazlum diye söyleyebiliriz. O yüzden bu rezerv savaşında, bu para savaşında enstrüman olarak yen, frank tarafı güçlü dolara rağmen pozitif tutunmaya devam edebilir. Muhtemelen 114 seviyelerinin biraz üzerinde seyrediyoruz. Bu seviyelerin biraz daha 100 günlük hareketli ortalama bölgesinin aşağısına doğru geri çekilmeler ön planda olabilir. 114.25 desteğini takip edebiliriz. Dolar yen ikilisinde. Muharrem Bey, şimdi gördüm ayrı yazınca bir anda çok bastınız diye zannettim. Tamamdır. Kron tarafına bir bakalım. Doların zaten gelişmekte olan ülkeler para birimlerine biraz daha performansına, son bir aylık performansına bakalım ilk etapta.
Bu tarafta dediğim gibi güvenli liman talebiyle birlikte en fazla pozitif tutunan yeni görüyoruz. Hatta süreyi biraz daha açacak olursam en azından bir aylık periyoduna bakalım. Faiz artırımı ile birlikte bir aylık periyotta Aussie ve Kiwi tarafını görüyoruz. Bu taraflarda Avustralya kıtası pozitif tutunmaya devam ediyor. Son bir aylık süreçte son birkaç günlük yeni görebiliriz. Fakat bir aylık süreçte bu tarafın fazlasıyla pozitif tutunduğunu görüyoruz. Avrupa kıtasında da İsveç, Norveç ve aynı zamanda Danimarka tarafına bakacak olursak Danimarka'nın Euro ile birlikte kısmi olarak biraz daha negatif fakat en azından diğerlerine göre daha iyi performans sergilediğini gördük. Kron tarafında doların güçlü gidişatı muhtemelen bir ay önceki rekor seviyelere doğru, son bir senenin en yüksek seviyelerine doğru bizleri getirebilir. Özellikle bu aralığa 0.6 70-6.80 kademelerine bu seviyelere dikkat edebiliriz. Büyük ihtimalle majörler karşısında doların güçlü gidişatı devam edecek. 6 yaklaşık olarak 45 seviyesi önemli bir pivot bölge diye söyleyelim. Üzerinde tutunma devam ettiği sürece muhtemelen 6.70-6.80 kanalına doğru dolar kron tarafında hareketleri görebiliriz. Riskli varlıkları da aktardık. Gram altın tarafını da aktarmış olalım. Gram altın tarafı 900 seviyelerine yaklaştı. Ons bacağı dediğim gibi en azından iyimser bir hava. İşte Kiev vuruldu, belli bölgeler vuruldu, doğu tarafında kalacak imajı verirse ons tarafı kar satışlarıyla birlikte sakinleşebilir. Türk lirası bu seviyelerde en azından 14.24-14.43 kanalında kalır ise ons tarafı kısmi bir kar satışı getirip şimdilik bir miktar 883 seviyelerine doğru birkaç TL'lik düşüşler olabilir. Fakat ons bacağının yükseliş trendinde olduğunu, TL'nin de biraz daha 14-24-43 kanalında hareketleneceğini düşünür isek büyük ihtimalle 900'lü seviyelerin en azından gram tarafında da gram altın tarafında da aşılarak 919 direncine doğru, 919-20 TL seviyelerine doğru yükselişlerin olabileceğini söyleyebiliriz. Sorularımıza bir göz gezdirelim. Enerji grubuna değinmeye, değerli metallere değinmeye çalıştık. Ons sorusu Sezgin Bey, Antonio Bey, ham petrol kuruda baktık. Ahmet Bey, Banu Hanım kripto paralara değindik. Rica ederim Ahmet Bey. Rica ederim Muharrem Bey. Atladığımız bir yer yok sanırım. Günün geri kalan kısmında herkese bol kazançlı işlemler dileriz. Sağlıkta kalın.